Selamünaleyküm sevgili beşler. Sizlerle 4 ünitemizi de bitirmiştik. Bugün sizlerle yeni üniteye giriyorum. 5. ünitemiz çevremizde dinin izleri. Biraz konuşacağız bugün. Kısaca biraz giriş yapacağız. Yine devamını getireceğiz daha sonra. Evet beşler, ödevi yapmayı unutmuyoruz. Okyanus'tan ilk 4 ünitenin bütün etkinlikleri bitiyor. Dönüş istiyorum bu konuda sizlerden. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar çevremizde bir sürü dini izler taşıyan şeyler var. Dinimiz gerek düğünlerimizde, gerekse günlük hayatımızda her yerde izlerini gösterir. Örneğin yeni bir çocuk doğduğunda kulağına ismi ezanla okunur, öyle değil mi? İşte düğün yaparken, asker uğurlarken görürsünüz. Biz hep dini şeyleri kullanmaz mıyız? Sözcükleri kullanırız, ritüelleri kullanırız. Şimdi geçelim. Bu alanlar neler? Şimdi arkadaşlar din dilimizin üzerinde etkilidir. Din edebiyatımız üzerinde etkilidir. Din müziğimiz üzerinde etkilidir. Din sanatımız üzerinde, din mimarimiz üzerinde, örf ve adetlerimiz üzerinde din nedir? Etkilidir. Şimdi biz buradan ilk başta sizinle biraz inceleyelim ama şimdi arkadaşlar o zaman şu sonuç çıkmıyor mu? Eğer dini biz yanlış anlarsak bütün bunlar hep yanlış şekillenir mi? Evet, yanlış şekillenir. Eğer dini yanlış anlarsak işte bakın görüyoruz, türbelere kurban kesmek, ağaçlara çaput bağlamak, Allah'tan başka varlıklardan medet ummak gibi vesaire yanlış inanışlar çıkıyor. O yüzden biz dinimizi doğru algılamalıyız, öğrenmeliyiz ki bu değerlere de doğru yansısın. Şimdi siz çevrenizde göreceksiniz bazı şeyleri. Mesela şirki öğrenmiştik sizinle değil mi? Allah'a ortak koşmak. Allah'tan başka şeylerden medet ummak. Siz artık çevrenizde yanlış anlaşılmış dini davranışlar görünce ne yapacaksınız? Anında müdahale edeceksiniz. Edin, tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi dinin dilimiz üzerindeki etkisini sizinle biraz konuşalım. Arkadaşlar biz dil ile iletişim kurarız. Öyle değil mi? İnsanlar konuşarak kendisini ifade eder, iletişim kurar. Daha sonra dil bir milletin en önemli değer yargısıdır. Çünkü bir milletin kültürünün devam etmesi için, varlığının devam etmesi için dili koruması gerekir. Bakın dili korumazsanız zamanla zayıflar, geçmişle bağlarınız kopar ve yok olursunuz. Öyle değil mi? Dil mesela dünyanın her yerinde, her ülkenin kendine özgü bir dili vardır, bir kültürü vardır, öyle değil mi? Mesela Türkiye'nin içinde biz düşünelim. Kendi Hatay'ımızın diliyle, o şive yapımızla. Haçan ne yaparsın uşağım?
Getir da götür da, bu mesela Karadeniz insanının şivesi ya da işte geliverem gari gidiverem gari Ege şivesi. Bu bile farklıdır, öyle değil mi? O yüzden dilimizi korumamız lazım. Peki dille din arasında ne gibi bir bağlantı var bakalım. Arkadaşlar din dili kelime olarak etkiler. Nasıl etkiler? Bakalım. Bakın peygamber, namaz, cennet, şehit, ahiret vesaire gibi kavramlar dilimize dinden geçmiştir. Öyle değil mi? Yine biz çocuklarımıza isim koyarken erkek çocuklarımıza ne isim koyarız? Evet, duyuyorum, sayıyorsunuz. Peygamberimizin isimlerini sayıyorsunuz, öyle değil mi şu an? Ahmet, Mahmut, Muhammed, Mustafa. Sonra geçelim Hazreti Ali, Hazreti Ömer, değil mi? Ömer, Ali. Peygamberimizin torunlarının ismini koyuyoruz. Hasan, Hüseyin. Peki peygamberimizin kızlarının ismini koyuyor muyuz? Koyuyoruz. Neydi onlar? Evet. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Hatice, Ayşe gibi isimlerde ne yapıyoruz? Koyuyoruz çocuklarımıza. İsimlerimizi etkiliyor mu? Etkiliyor. Daha sonra bazı şeyler, yine böyle sözcükler ne yapmış? Dilimizden, dinden dilimize geçmiş. Örneğin işte bir yerden birinden ayrılırken ya da biri giderken hadi Allah'a ısmarladık ya da yeni evlenen çift Allah mesut etsin, hastaya Allah şifa versin gibi ifadeler kullanırız, öyle değil mi? Yine deyimler de geçmiştir. Mesela bir deyim, Tanrı misafiri, öyle değil mi? Tanrı misafiri dinsel bir şeydir. Ve Allah dostu, ilim Çin'de de olsa gidin demiş mesela Peygamberimiz. Bu da artık deyimleşmiştir. Çalışmak ibadettir. Yine aynı şekilde deyimleşmiştir. Arkadaşlar, üniteye giriş yaptım. Dinin dil üzerindeki etkisini anlattım. Bir sonraki derslerimizde şu kalan kısmı işleyeceğiz sizlerle. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bana dönüş yapın mutlaka, tekrarlarınızı yapın. Defterimize not tutalım. Sizleri seviyorum beşler. Kendinize iyi bakın.